Selamünaleyküm dostlar. Bugün çok güzel bir hava var. Ve gördüğünüz gibi herkes dışarıda dondurmasını alan, yorulmuş, dinlenmek isteyen insanlar. Dediğim gibi feribotun karşıdan buraya gelişi, buradan öbür tarafa gelişi bu hafta içi, hafta sonu devamlı devam ediyor. Kalabalığı görüyorsunuz. Bugün hava güzel. Apaçık hava. Mükemmel bir hava var. Ve gününü değerlendiriyor herkes. Şöyle etrafı size gezdireyim. Şöyle bahsedeyim. Bugün biraz gerçekten güzel bir hava var ve kalabalık. Mükemmel. Şöyle biraz gezdireyim. Şimdi burası da böyle. Öbür taraftan inenler öbür taraftan çıkıyor. Buradan da tekrar feribota binecekler. Karşı tarafa geçecekler. İşte gördüğünüz gibi ördeklerimiz, kuğularımız, güvercinlerimiz. Güzel bir manzara. Millet hafta sonu değerlendiriyor. Günlerden cumartesi bugün. İleride balık tutanlar var. Oturmuş kitabını okuyanlar var. Yürüyüş yapanlar var. Gezenler var. Fotoğraf çektirenler var. Çekenler var. Yük gemileri de böyle işte ticaretini yapıyor. Şöyle etrafı biraz gezdireyim size. Gezdireyim. Dediğim buydu arkadaşlar. İşte araba burada. Şöyle feribota yavaş sırayla biniyorlar. Bisikletliler, yayalar. Şöyle biraz yürüyelim arkadaşlar. Etrafa doğru.
Ben de iftar öncesi bir şöyle bir vlog çekeyim dedim. Hem vakit geçireyim hem de güzel hava var, değerlendireyim dedim. Güzel de oldu benim için. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, feribota bindiler. İşte bisikletler, arabalar. Buradan şu karşıdaki karşı tarafa gidecekler bunlar. Karşı taraf başka bir şehir. Bura bir başka bir şehir. Sadece bir nehir ayırıyor şehir arasını. Onu da feribotla kapatıyorlar. Şöyle millet işte keyfini çıkartıyor. Şimdi orada bir aile galiba torbanın içinde ördekleri ekmek atacak veyahut da başka bir şey atıyor. Evet, atıyor. Besleyecekler. Benim de çocuklarım küçükken buraya getirirdim böyle. Ekmekleri çöpe atmaktansa burada gelip ördeklere verip değerlendiriyorduk. Güzel oluyordu, vakit geçiyordu. Çocuklar için de güzel bir an oluyordu. Bizim için de güzel bir an oluyordu. Ve zevk yapanlar da var bu arada ileride. Şimdi biraz sonra yanımızdan geçecek. Hızlı bir bot. Evet, geçiyor şu an tam önümüzden. Güzel. Şöyle etrafı biraz daha göstereyim. Güzel oluyor. Böyle yürüyüş, insanın içi açılıyor. Yeşil, doğa, temiz hava. Karşı tarafı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Karşı tarafta da insanlar çok yoğunlukta. Hava güzel olduğundan çocuk parkı var ileride. Burada bu tarafta çocuk parkı yok. Ama karşı tarafta çocuk parkı var. Orası biraz daha eğlenceli. Çocukken, çocuklar küçükken karşı tarafa geçtiğimizde çocukları orada oynatıyordum ben. Güzel oluyordu. Güzel oynuyorlardı. Güzel bir park yeri vardı. Çocukların oynayacağı bir yer. Karşı tarafta. Ama bu tarafta yok.
Bugün yine biraz rüzgarlı. Mikrofonumu almayı unutmuşum yine tekrar. Aldıydım mikrofon ekstra bu ses için. Ama yanımda getirmedim. Yani bir anlık bir video oldu bu. Spontan oldu. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Kalabalığı görünce bir vlog çekeyim dedim size. Geçen geldiğimde bu taraf burada kalabalık yoktu. Çok sakindi. Hava puslu, yağmurlu gibiydi ve insanlar yoktu. Bugün gördüğüm kalabalık böyle bir size böyle bir göstereyim, bir güzel bir şey olsun diye size çekim yaptım. Burası böyle ta bu yol Köln'e kadar gidiyor arkadaşlar. Bizim olduğumuz şehir Bonn şehri. Köln'e yakın. Bu gördüğüm bisiklet yolu, bu yol aşağı yukarı 30-35 kilometre ta Köln'e kadar gidiyor. Bir yük gemisi daha geçiyor arkadaşlar. Yani burası çalışıyor. Bu nehir arkadaşlar Almanya'nın en büyük nehri. Ren Nehri. Mis gibi hava var. Koktu, çimen koktu. Şöyle etrafı göstereyim size. Yeşillik. Güzel bir yer, temiz. Farkındaysanız arkadaşlar bir tane çöp yok. Var mı etrafta bir tane çöp? Yok. Bulamazsınız. Çünkü buralarda ara ara şöyle göstereyim size. Her 100 metrede veya her 200 metrede diyebilirim. Böyle çöp kutuları koymuşlar. Ve çöpleri atıyorlar. İnşallah bizim cennet vatanımızda da öyle bilinçli, bilinçli olur ve çöplerimizi yere atmadan çöp tenekelerine atarız ve cennet vatanımızı koruruz arkadaşlar. Tatile gittiğimiz zaman görüyoruz ya, üzülüyoruz gerçekten. Yapmayalım ya. Çevremizi temiz tutalım. Yani temizlik imandan derler. Biz de temiz olalım arkadaşlar. Yani Hristiyan bir memlekette yaşıyorum ama Hristiyan memleket ona bizden daha çok dikkat ediyor. Bakıyorum etrafa şöyle. Tertemiz, pırıl pırıl. Ne pislik var, ne poşet var, ne atık var. Buraya koymuş çöp kutusuna arkadaşlar. Buraya çöp atıyor vatandaş. Bak o çöp kutusuna bunun arasında 50 metre var yok.
Hem yaşanılır bir yer oluyor. Güzel oluyor. Tertemiz, pırıl pırıl. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzu da bu şekilde bitirelim. Kısa bir vlog oldu arkadaşlar. Kısa bir tanıtım. Nehir gezintisi oldu benim için. Güzel bir şey oldu. Vakit geçirdik. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi her zaman, her daim bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.